Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir gün bir vlog çekeceğiz. Yarın Sine'ye gidiyoruz ve Sine için vlog çekeceğim. Unutmamam şu an çekiyorum. Duşa gireceğim ben şu an. Öyle yani. Öyle arkadaşlar. Bye. Arkadaşlar ben çekmeyi unutmuşum abi. <laughs> Çekmeyi unutmuşum. Neyse bundan sonrasında güzel tatlı anılar çıkar diye bundan sonrasını çekeceğim. Bir dakika. İşte arkadaşlarım burada da doğum günü kızı var. Bir şey yapıyor ama ne yapıyor bilmiyorum. Ay dur. Bu akşamdan düşünceler ne abi?
Selam. Çok eğleneceğiz.
Ben çok eğleneceğimizi düşünüyorum.
Mükemmel bir doğum günü geçecek yani.
Lütfen. Lütfen çok eğlenelim.
Çok eğleneceğiz.
Lütfen.
Tulumba çekeceğim.
Lütfen.
Güzel şarkılar.
Ve bizim geçen ve bizim geçenden abi hiç fotoğrafımız yok, farkında mısınız?
Biz, biz bir tane var ve çok gerçekten kötü, çok kötü.
Bir tane fotoğrafımız var ve o da kanka nasıl fotoğraf biliyor musun?
Benim tek aynada var bu arada.
Bu doğum
Evet ama o da çok güzelmiş ama ben de çok beğendim.
Evet çok güzel.
Ama kanka benim Melek'le hiç fotoğrafım yok. Sizde hiç yok ve o kadar eğlendik, güldük, hiç video, hiçbir şey çekilmemişiz kanka,
Abi benim sen bir tane var ve onu atamadım yani doğum günü.
Neden böyleyiz biz peki?
şaka mı? Neden böyle bilmiyorum.
Artık görünmüyoruz.
Neyse evet kanka.
Kapatın ışıkları, dostlarımı çekeceğim.
<laughs>
Bir damla mutluluk bir parça.
Evet. Umarım bugün hiçbir şey çekmeyi unutmayız.
Umarım.
Şarj, şarjımın yettiği yere kadar sizdeyim.
Buradayız.
Buradayız.
Bugün buradayız. Buradayız. Berrik bana.
Buradayız. <laughs> Buradayız.
Berrik bana.
Bunu da abi herhalde Priv'de link olarak <laughs> tüm, tüm dostlara.
Lütfen izleyin.
Lütfen, lütfen izleyin olur mu?
İzler misiniz?
Arkadaşlar. Arkadaşlar biz geldik ama ben
Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Bugün sufle mi yesek, tiramisu mu yesek diye taş kağıt makas yapacağız. İzleyin.
bir dakika dur. Bir sıfır.
Sen neydin?
Ben sufleyim. Bir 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 bir.
Tamam. Hadi İlayda.
İki bir. İki iki. Dönmez kanka. Kanka gerçekten.
Tiramisu.
Özellikle kız neşesini, sadece kızlarda olan bir şeydir kız neşesi ve coşkusu. Hiç kimsenin onu öldürmesine hiçbir
Arkadaşlar ben çekmeyi unuttum ama bir şeyler çıktı yine. Ee, bir doğum gününün bir sini köşkün daha sonuna geliyor muyuz bilmiyorum ama güzel bir gün geçirdik. Arkadaşlar.
Öyle.
Merhaba. Ee, biz Berran telefonu çaldık. Ne çaldık aslında burada da. Neyse yani. Öyle. Öyle. Saat e, yirmi üç yirmi üç. Aa, dilek tutalım.
Dilek tut.
Tuttum. Tuttum.
Tuttum. Birkaç tane yaptım.
Öyle yani. Vlogda görüşmek üzere. Umarım bizi koyar. Yani.
Falan.
Bilemedim. Neyse. Bye yani.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun Melek.